Evet, evimizden çıktık ve dışarı çıktık, evet. Ya ne yapsam çok canım sıkılıyor. Allah'ım ne yapsam ben? Aha, araba var şurada. Şu kadının yanından geçeyim de. Hanımefendi pardon. Heh, zaten önünden geçmedin. Bir dakika dur. Evet, şimdi arabayı çalacağız. Ulan öyle araba mı çalınır? Arabayı ödünç çalacaktık biz ya. Tamam, hemen çıkalım oradan. Hemen çıkalım oradan. Hadi sen oğlum ne yapıyorsun sen? Müzik mi dinliyorsun gerizekalı? Devam et. Allah Allah, devam et. Bak Allah'ım önüme çıktı ya. Hay senin yapacağın işi, sus. Cevap veriyorsun bir de, Allah'ın belası. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Recep İvedik olarak ne yapacağız? New York sokaklarında gezeceğiz, duracağız. Bakalım bizi neler bekliyor bugün. Ben şu arabayı mı alsam acaba, bu daha güzel. Pardon, arabanı alabilir miyim? Çık oradan. Çık. Selamun aleyküm arkadaşım. Pardon hanımefendiciğim, arabanızı alabilir miyim? İner misin aşağıya? İner misin aşağıya? İn aşağıya lan seversen, in aşağıya ya. Abuk subuk hareket yapıyorsun ya. Çık şuradan. Aa, kadın da kaldı. Lan gitmesene. Gitmesene, Allah'ım gitti ya. Kadın da gitti ya. Allah Allah ya. Evet, şimdi nereye gideceğiz? Şurada bir olay var sanki. İlk önce bir olaylara bakalım. New York'u bir tanıyalım bakalım. New York'ta neler var? Bir New York'u tanıyalım. Neler var? Mesela şurada bir genç grup var. Şşt, gençler. Şşt, hadi. Selamun aleyküm gençler. Ulan bir omuz attım, pimpon topu gibi devrildiniz ya. Alo. Şşt, lan. Kime vuruyorsun lan sen? Kime vuruyorsun sen? Senin gözünü kırarım valla. Sen de git lan buradan. Ağzına burnunu kırarım senin ha. Kimsiniz lan siz? Gingerin çocuğuyuz oğlum biz. Bir tane daha, bir tane daha. Allah senin belanı verir vallahi bak ha. Bunlar herhalde bunlar yarasa falan yiyor bunlar. O yüzden böyle hareketler yapıyorlar. Ağzını burnunu kırarım ben bunların. Evet, şimdi geri gidelim. Şu map'ten Strip Club'a gidelim. Bakalım orada bir pavyon. Pavyona gideceğiz. Kapat lan müziği, kapat. Dur. Heh. Evet, şimdi buradan trafik kurallarına uyalım. Taksici kardeş bir saniye izin ver bana. İzin ver bana. İzin ver. İzin vermiyor arkadaşım. Bakar mısın, kaza yaptıracak bize ya. Şuradan bir sol. Siz kaydırmayın. Ne olur ne olmaz. Bir saniye geri git. Yanlış yerden gittik ya. Allah belanı versin. Geri zekalı. Dur. Evet, geri gideceğiz. Şöyle bir tur attık mı? Yalnız bu araba tam benim arabam. Ablacığım bir saniye. Evet, şimdi buradan dümdüz gidiyoruz. Şu ileriden sola döndüğümüz zaman bir saniye, burada ne var? Burada şu sokakta galiba. Bu sokakta galiba. Evet, bu sokakta. Ne biçim sokak lan? İncin topu oynuyor burada. Şurası galiba.
Selamun aleyküm. Şşt. Selamun aleyküm arkadaşım. Ne diyorsun lan sen? İçeri gireceğim. Manitem içeride de. O yüzden. Benzema'ya benziyorsun lan sen aynı. İçeri girecektim. Pezevenk arkadaş bu mu? Selamünaleyküm arkadaşım. Şşt. Selam lan. Lan sana diyorum gerizekalı. Ne biçim konuşuyorsun sen öyle Fatsam? Elini indir, ağzını bunu kırarım senin ha. Ağzını bunu lan. Bak. Kimsiniz lan siz? Ağzınızı burnunuzu kırarım sizin ha. Abuk sabuk hareket yapıyorsunuz lan. Senin baban da gelsin. Baban topunuz gelsin. Lan Allah bana vurdu. Allah bana vurdu. Bana vurdu. Allah senin belanı versin. Sen kimsin lan? Oğlum bak silah lan. Lan çık sen çık. Tamam onu dövdük. Bu gerizekalı da kaçsın. Evet. İçeri gireceğim. Açın kapıyı. Allah'ım içeride neler var kim bilir. Selamun aleyküm gençler. Selamun aleyküm. Bir bardağı bana versene. Nasıl alabiliyoruz? Aha. Ne lan bu? Bu ne oğlum? Neyse tamam. ATM paramız yetmedi. Evet bakalım nereye geldik şu anda. Bura nere? Selamun aleyküm gençler. Şşt, lan. Allah'ın selamını alsın oğlum. Lan bebele benziyor bebel. Burada maniteler yok. Gel. Şşt. Selamun aleyküm. Ne var lan? Bana hareket mi yapıyorsun sen? Ya? Bana hareket mi yapıyorsun sen? Ağzını burnunu kırarım senin ha. Bir kafa attım böyle yerden yere. Canımı sıkma benim. Abuk sabuk hareket yapma. Adama bak lan. Sen bana mı sesleniyorsun öyle? Ağzını burnunu kırarım lan senin. Aha. Adam karate biliyormuş lan. Adam karate biliyormuş lan. Sen kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Vur lan şuna bir tane daha. Bir tane daha şuna bir tane vurdu. Ağzını burnunu kırarım. Aha eniştesi geldi lan. Sen kimsin oğlum bana vuruyorsun lan? Kimsin oğlum? Ben buraya insanca geldim. İnsanca geldim. Allah belanızı versin. Sen kimsin? Alayınız gelsin lan. Allah'ın ben efsaneyim oynayan Will Smith'e benziyorsun zaten. Vallahi ağzını burnunu kırarım. Hemen kaçalım buradan. Yeni bir. Selamun aleyküm arkadaşım. Drogba mısın sen? Sana bir tane git şuradan lan. Git buradan, ağzını burnunu kırarım vallahi. Hepinizi vallahi. Aha bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha şöyle git. Arkadaşım bana bulaşmayın ya. Oğlum bak bana lan bir git. Ha, lan. Sana dedim ki bir git dedim. Allah belanı versin senin, it oğlu it. Aha parasını alayım şuradan. <laughs> Burada manita falan yok. Ben gidiyorum. Ne biçim pavyon lan burası? Kim yaptı lan bu pavyonu? Allah belanızı versin sizin ya. <laughs> Evet şimdi buradan nasıl çıkacağız? Heh, çıktık. Ulan dünya varmış ya. Bakar mısın şu dışarısının güzelliğine ya? Evet arabamıza binelim yine. Geri dönelim. Bakalım nereler bizi daha bekliyor. Pavyon işi olmadı. Neden? Çünkü pavyon yoktu. Hepsi zenci arkadaşlar. Bir içeride Dybala, efendim Babel, Drogba hepsi içeride. Ne biçim pavyon lan bu? Aha tır. Benim arabama benziyor, küçük arabam. Şu anda tabi New York'ta aldığımız için getiremedik onu. Deniz ulaşımından dolayı getiremedik. Bu kaldı elimizde. İner misin arkadaşım? İner misin? İn aşağıya. İn. Ağzını burnunu kırarım ha.
Abuk sabuk hareket yapma. Evet, şu anda tam üstüne bastık. Şu anda İstanbul'un burası Mecidiyeköy galiba, ona benziyor. Evet, devam edeceğiz. Amerikan sokaklarında geziyoruz. Şuradan bir map'e bakalım. Map'e bir bakalım bir saniye. Bir saniye bakalım. Nereye gidelim biliyor musunuz? Buradan berbere gidelim, berbere. Şu saçımızı bir sakalımızı bir kendimizi düzelttirelim. Bir sakala berbere gidelim ya. Evet dur. Ama bu arabayla olmaz bu. Tırla gidilmez berbere. Bir dakika dur. Kendim böyle bir... Mesela şu araba çok eski. Dedemin arabasına benziyor. Selamünaleyküm teyze, şu arabayı versene bir kullanayım ya. Yani güzellikten vermezsen böyle alırım işte. İn aşağıya. İn aşağı dedik sana, ağzını bunu kırarım vallahi bak ha. Yaşına hürmet ettim sana. Yaşına hürmet ettim sana burada. Benim canımı sıkma. Allah Allah. Evet, şimdi berbere gidiyoruz. Saçlarımızı güzel güzel kestireceğiz. Saçlarımızı yeni bir model. Lan motorcu çık oradan. Ya saçlarımızı yeni bir model yaptıracağız. Belki sarı, belki kırmızı. Bilemezsin ne olacağını. Otobüs selamünaleyküm. Evet, şimdi buradan şöyle sağa doğru dönelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Arkadaşlar bu arada size şunu söyleyeyim. Videoya like atarsanız, bu videoya eğer ki şöyle 50 bin, 60 bin, 100 bin arasında like gelirse bu videoların devamı gelecek. Farklı farklı karakterlerde, farklı farklı kılıklarda gelecek. Bir de oyun kanalım var bu arada. Açıklama koyuyorum bunu. Orada da oyun videoları çekeceğiz. Onu takip ederseniz, abone olursunuz. Hep bu tarz videolar gelir. Evet, devam ediyoruz. Şu anda nereye geldik biz? Berbere gideceğiz ama yolumuzu şaşırdık. Bir saniye şimdi. Evet. Burası neymiş? Rakın Ferler Burset. O zombi dönen adam mıydı bu? Evet, şimdi yolun etrafından giderken polis abilere şey yapmayalım. Çarpmayalım. Evet. Burada sokağa çıkma yasağı ilan edilmemiş hala bu arada. Çok acayip. Çok acayip. Evet, devam ediyoruz. Berbere gideceğiz. Bakalım bizi berberde neler bekliyor. Ulan arkadaş. Çabuk ol. Vıcıt, vıcıt. Vıcıt. Lan nasıl yan çaktım ha? Nasıl yan çaktım ha? Aha. Geldik berbere. Berbere gelmek üzereyiz. Aha da geldik. Berbere geldik. Berber hop ve berbere geldik. Şimdi lan kapıyı çarptın. Dikkat etsene lan. Dikkat etsene. Vallahi ağzını bunu kırarım sana ha. Şu kel arkadaşım berber. Selamun aleyküm kel arkadaşım. Kolay gelsin. Merhaba. Merhaba arkadaşım. Sigara içme lan, sağlığa zararlı. Yürü git. Hala sigara içme, bakar mısın ya? Kötü örnek olma lütfen çocuklara. İçme. Sağlığa zararlı dedik. Kapı niye açılmıyor lan? Arkadaşım kapıyı niye açmıyorsunuz? Burası berber değil mi ya? Yanlış yere mi geldik? Selamun aleyküm. Bunlar ne yapıyor burada? Pardon ablacım. Aha Çinli. Allah'ım Çinli. Vallahi Çinli. Lan karıyı bıraktı geri gidiyor. Kendi gidiyor. Oğlum neden ayrıldınız lan? Neden ayrıldınız oğlum siz kendinize lan? Neden karıyı bıraktın oğlum sen orada? Ne biçim adamsın lan sen? Kocaman Çinli olmuşsun da adam alamamışsın. Ne biçim adamsın lan bunu? Ne biçim adam bunlar? Ağzını bunu kıracağım şimdi ha. Şu araba güzelmiş. Neyse bu arabaya binelim de.
Evet. Selamünaleyküm ablacığım. Hepsi de bunların kadın sürücü ya. Bütün erkek sürücü yok. Adam akıllı dövüp de alayım. Kusura bakma ablam. Kusura bakma, canını yediğim. Arkadaş arabanın anasını ağlattınız ya. Bir saniye çık şuradan ya. Bir saniye çık. Lon bak ne arkadaş. Evet abicim bak. Bak arkadaş bak bak hareketlere bak. Allah'ını seversen arabamı paramparça etti gitti. Yazıklar olsun sana be. Senin gibi oyuncunun Allah bin belasını versin. Evet şimdi nereye gidiyoruz? Yolumuz uzun. Yolumuz güzel bir yaşantı sürmek için para kazanmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Bunu nasıl yapacağız? Onu bulalım bir önce, dur. Şöyle bir kaydırdık. Nereye geldim ben? Şehir merkezi nereye ya? Hah, şurada iki tane adam var. Evet şurada şu gerizekalı arkadaşa bir soralım. Selamun aleyküm oğlan. Pişt. Lan. Buraya gel lan. Buraya gel. Ne kaçıyorsun oğlum? Pişt. Bir şey soracağım, dursana. Pişt. Alo. Selamünaleyküm. Uzun saçlı. Pişt. İbrahimovic bakar mısın buraya? Sana sorayım. Selamünaleyküm gözlüklü olan. Pişt. Ne yapıyorsun? Elini kolunu indir lan, ağzını kırarım sana. Ha. İt herif vallahi ağzını bunu kırarım vallahi. Ha hanımefendi selamlar. Merhaba. Merhabalar horoz kafalı kadın. Nereye gidiyorsun ya? Buraya gitsene. Ne biçim kadınsın lan sen? Hanımefendi bakar mısınız? Hanımefendi bir dakika dur. Niye koşuyorsun? Maratona mı koşuyorsun ya? Ha şimdi bir tane daha geliyor. Seyla sen git hadi, sen git sen git. Selamun aleyküm. Merhaba. Bakar mısın buraya? Pişt, sana diyorum sana. Bak kadınsın, el kaldırmak istemiyorum sana. Lan el kaldırmak istemiyorum sana ben. Hanımefendi bakar mısınız? Pişt. Hanımefendi. Sana şimdi el kaldırdın da kadın el kalkmaz. O yüzden şu anda tutuyorum. Bana mı vuracaksın? Dur. Aha erkek vallahi şimdi hıncımı alacağım. İn aşağıya lan arabadan. İn aşağıya, ağzını bunu kırarım ha. Şurada manitalar var. Dur manitaların yanına gideyim bir. <laughs> Evet selamun aleyküm. Ablacım kaçmayın ya. Bir şey söyleyeceğim. Rusya, Tatyana. Şşt. Aha Medcezir'deki evlere geldik. Aha bu galiba Mira. Mira. Şşt. Selamun aleyküm. Hanımefendi. Nereye gidiyorsun ya? Kadına yanlışlıkla vurduk ya. Yanlışlıkla vurduk ya. Hanımefendi kalkar mısınız lütfen? Kalkar mısınız lütfen hanımefendi? Şu an çok üzgünüm. Hanımefendi kalkar mısınız? Hanımefendi bayıldı herhalde. Bunun hastalığı falan vardı galiba. Çok özür dilerim hanımefendi. Ben sana vurmadım yani. Ben elimi kaldırdım. Sen orada elinin üstüne çarptın. Benim suçum yok. Evet burada Mira'nın babası olması lazım. Mira'nın babası en son batmıştı. Aha eve girdik. Bu kim lan? Yaman burası. Yaman sen misin lan? Şşt. Selamun aleyküm. Bak sigara içiyor ya. Sigara. Aha bu da Çinli galiba. Selamun aleyküm arkadaşım. Kimsin sen? He? Bak bak gizli içiyor. Babandan mı korkuyorsun? Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun lan sen? Artistlik mi yapıyorsun lan sen bana? Allah'ım sen kimsin lan? Bak sen ağzını bunu kırarım ha. Adam akıllı soru soruyoruz lan sana.
Zorla kızdırıyorlar insanı ya. Zorla kızdırıyorlar insanı ya. Çok kızdım hareketler. Böyle yapmamaları lazım. İnsanız yapmış sonuçta. İnsanız. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların devamı için videoya like atmayı unutmayın. Kanala da abone değilseniz abone olun bir an önce. Abone olun ki daha çok böyle video gelsin. Evet. Aha. Selamünaleyküm. Şimdi kolay gelsin. Pardon abicim. Şimdi Clark Kent tipli abim benim. Lan nereye gidiyorsun? Oğlum bir şey yapmadım ya. Nereye gidiyorsun? Ben ambulans şoförü olacağım, dur. <laughs> Evet. Şimdi canları kurtaracağız. Bir can kıydık, bir can kurtaracağız. Evet. Evet, ambulans olduk şimdi, şoför olduk. Evet, şurada bir vaka varmış, vaka. İçeride bir vaka var, dur. Çık oradan çık, Allah belanı versin. Çık. Ana bunu ne ezdik lan? Ya kardeşim niye önüme çıkıyorsun ya? Bir can alırken dört bir can aldık, birden aldık ya. Çık oradan, tamam çık oradan. Bir saniye dur. Evet, şimdi görevimiz nedir? Görevimiz şey yapmak. Akşam da oldu artık. Görevimiz belli. Görevimiz tehlike. Ambulansın anasını ağlattık. Şimdi gidiyoruz. Çok güzel yere gidiyoruz. Bekleyin. Şimdi arkadaş senin ne biçim adamsın ya. Ha, abicim hasta mısın? Selamünaleyküm. Pişt. La arkadaşım bakar mısın buraya? Arkadaşım yatacak bir yer arıyorum. Evdeyim ya. Evim yok benim, evim. Selamünaleyküm. Pişt. Alo. Kime diyorum lan ben? Sana diyorum sana. Selamünaleyküm. Oğlum neden kaçıyorsun benden ya? Senin ağzını bunu kıracağım şimdi. Buraya gel lan, ağzını bunu kıracağım senin lan. Buraya gel lan. Gel buraya, kıracağım senin ağzını bunu kıracağım ha. Neden yol sermiyorsun oğlum? Vallahi ağzını bunu kıracağım. Yürü git. Belanı benden bulma. Allah belası. Ne kadar kötü bir insan bunlar ya. Bir yol tarif vermiyorlar ya. Evet şimdi şöyle STC'den bir bakalım. Nereye gidebiliriz ona bakalım bir. Şöyle bir pardon şöyle vız vız hemen buradan ışınlanalım bir yere. Hemen birden bir yere ışınlanalım. Bakalım nereye ışınlanabiliriz onu bulacağız. Evet şimdi buradan hop militariye ışınlandık. Bura nere la? Şuradan kendimize silah da alalım da sonra ne olur ne olmaz Allah muhafaza. Isırırlar mısırırlar. Evet. Teyli selamun aleyhim, ne olur ne olmaz. Selamun aleyküm. Kimse yok mu? Askeriyeye geldik Allah'ım, devletin malının olduğu yere geldik. Şu anda her an kornalar çalabilir. Bir yere açayım da bari. Allahu Ekber. Kolay gelsin. Kimse yok mu? Helikopter var şurada, helikoptere gideceğiz, durun. <laughs> Helikoptere gideceğiz, oradan İstanbul'a geri dönmenin yollarını arayacağız. Çünkü burada ev bulamadım, para bulamadım, çalışacak bir iş de bulamadım. Yapacak başka hiçbir şey yok. Şimdi buradan helikoptere atlayıp İstanbul'un yolunu tutabilecek miyiz bakalım. Okyanus mokyanus geçmek de var bu işin içinde ama. Ulan koskoca devletin bana zarar verdin. Allah belanı versin senin gibi helikopterin. Ne biçim bir adamsın da helikopterin üstünde anahtar bırakıyorsun sen ya. Birazcık akıllı olun ya. Evet, ışınlanmanın zamanı geldi. Evet, kaptan pilotunuz konuşuyor. Kaptan pilot şu anda havalanmaya başladı. Evet arkadaşlar. Şu anda New York'un üst sokaklarındayız. Ve şöyle bir şehir turu lan, bu hala uçuyor. Bana ateşi diyor. Allah'ım bana ateşi diyor. Lan bana mı ateş ediyor bunlar? Allah Allah. İnelim hemen. İniş izni istiyoruz kule. Savaş çıkacak. İniş izni istiyoruz kule. Ulan iniş izni istiyorum. Aha. Ben mi ateş ediyorum lan bu adama? Vallahi ben ateş ediyorum ha. Anam aşağı insen aşağı. Aşağı in öleceğiz. Aşağı in öleceğiz. Aşağı nasıl iniyor bu? Neden aşağı inmiyorsun? İnsan aşağıya. Allah belanı versin. Öleceğiz şimdi öleceğiz. İn aşağıya geber. Kaçamıyoruz da Allah'ım kaçamıyoruz da ya. Heh, şöyle iniyoruz galiba. Dağlara ineceğiz. Dur dağlara ineceğiz. Öleceğiz şimdi bir dakika öleceğiz ya. Nasıl aşağı iniyor bu? Aha gittik. Beni öldürmeye çalışamazsınız. Vallahi ağzınızı burnu. Aha. Dur. Aha. Lan dur lan bir dakika dur. Çok saçma sapan yerlere geldik. Havada kaldık ya. Nasıl iniyoruz aşağıya ya? Ah öleceğiz şimdi. Allah'ım öleceğiz şimdi. Öleceğiz ya. Öleceğiz ya. Öleceğiz. Allah'ım öleceğiz diyorum. Aşağı inemiyorum arkadaşım. Atla aşağıya atla. Atla aşağıya. Allah yandım lan. Vallahi gidiyorum. Aha gidiyorum. Allah gitti. Vallahi öldüm mü lan? Ölmedim. Vallahi ölmemişim ha. Ölmedim lan. Ne yaptıysam ölmedim. Allah'ın sevgili kuluymuşum. Şu anda buradan kaçmam lazım. Hemen gitmem lazım çünkü her an her şey olabilir. Bak burada Amerikanların polisi var, askeri var. Beni öldürmek için elinden gelen her şeyi yapabilirler bunlar. O yüzden şu anda kıvırta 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 kaçıyoruz buradan. Evet. Şöyle bir sağa sola bakalım. Silahımızı değiştirelim. Şöyle bir şunu alayım dur. Kanaş. Bunu alalım. Pompalı alalım pompalı. Adam böyle şak diye fırlatsın havaya. Çıkın gelin lan hadi. Bakıyorum şu anda kimse yok etrafta. Aha. Kim ateş etti oradan? Kimsin? Vallahi savaş çıkmış gibi şu anda herkes bana saldırıyor ha. Vallahi herkes bana saldırıyor şu anda ha. Ne yaptım lan ben size? Ne yaptım ben size? Abuk subuk hareket yapıyorlar ya. İnsanız bize sonuçta ya. Bir saniye. Burada ne var? Allah Allah. Bir saniye durun. Bir dakika durun. Ya arkadaşım bir saniye. Burada dolaşıp duruyoruz ya. Ulan. Şöyle bir dakika. Kimsiniz oğlum siz lan? Bir dakika beklesin şimdi. Bekle dur. Bir saniye gel geri gel. Geri gel. Silah kutuya soktum. Geri gel. Adam olacaksınız oğlum adam adam. Şöyle bu. Evet arkadaşlar. Askeriyeden kaçmanın yolunu bir an önce bulmamız lazım. Bakalım bulabilecek miyiz?
Askeriyeden kaçmak için bekliyoruz. Arkadaşlar videonun devamını istiyorsanız eğer, şu anda videoyu durdurmuş bulunmaktayım. Videonun devamını istiyorsanız benim yeni açtığım oyun kanalımı aşağıdaki linkten takip edin, abone olun, tamam mı? Oradan yeni videolar, yeni oyun videoları gelecek. Oyun videoları o kanalda olacak. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videonun devamını orada paylaşacağım. Burada şimdi oynamaya devam edeceğim. Bakalım askeriyeden kurtulup neler yapacağız? İstanbul'a geri dönüş yapabileceğiz mi? <laughs> Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu tarzda video denemek istedim bu sefer. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayın. Bu tarz oyun videolarının devamını diğer kanalımda, yeni açtığım oyun kanalımda paylaşacağım. Oradan abone olarak videoların devamını görebilirsiniz. Bu videonun devamında oradaki kanalıma yükleyeceğim. Aşağıda açıklama kısmında paylaşacağım. Yani paylaştım. Oradan bakabilirsiniz ve şurada sağda soldan çıkan linkler diğer videoları seyredebilirsiniz. Ve şuradaki butondan da kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.